Başkent gündeminden herkese merhaba. Haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Başkan Yavaş'ın duyurusunu yaptığı yemek sipariş portalı Lezzet Ankara'ya başkentli lokanta, restoran ve kafe işletmecilerinin ilgisi her geçen gün artıyor. Kayıt sürecinde şu ana kadar beş yüz kırk altı restoran kayıt yaptırırken şimdiden üç bin yedi yüz yetmiş beş başkentli de müşteri olarak kaydoldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın sosyal yardım alan ailelere on metreküpe kadar suyun metreküp başı bir liradan verileceği sözü hayata geçiyor. Tasarruf amacıyla alınan kademeli su tarifesi kararına göre Ankara'daki abonelerin yüzde doksanı aynı tutardan faturalandırma işlemine devam edecek. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı ile gönüllü hayvanseverler başkentte can dostları için işbirliği yapmayı sürdürüyor. Sokak hayvanlarının daha sağlıklı ve konforlu bir ortamda yaşamlarını sürdürebilmeleri, temel ihtiyaç ve sorunlarının tespiti konusunda ortak çalışma kararı alan taraflar her ay düzenli olarak bir araya gelecek. Ankara Büyükşehir Belediyesi akıllı kent uygulamalarını başkentlerle buluşturmaya devam ediyor. Katılımcı demokrasi anlayışıyla hazırlanan ve Başkent Mobil içerisinde yer alan söz hakkı modülünde Etimesgutlu vatandaşlar için iki soruluk anket düzenlendi. Anketin sonucuna göre Yapracık Mahallesi'nde bulunan iki adet Büyükşehir Belediyesi'nin arazisinin nasıl kullanılacağına mahalle sakinleri karar verecek. Bu haftalıkta Başkent gündeminin sonuna geldik. Haftaya yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.